Sen süt verdin mi? Ha? Bak orada miyav da var. Tamam tamam gitmeyelim. Bak miyav da var orada bak. Ana. Ay gördün mü? <laughs> Pıst yap, pıst yap. Hoş de. <laughs> Bak. Sen bana bak. Sen hava süt verdin mi? Ama gitti o da bebek. Bak o da bebek. O da senin gibi küçücük.
Çarpılmasın ortaya.
Evet. Annesi yok. Annesi yok. Nereye gitmiş annesi? Eve gitmiş. E bu neden gitmemiş? Hı? Evet bak. Bak küçücük. Evet orada mı? Tamam. Eve gitmiş değil mi? Bak bak bak. O sütünü içmemiş ya da. Acık mı içmiş? Evet bak. Bak bak bak. Süt içiyor bak. Ya gitti. Sen süt verdin mi baba? Sen baba süt verdin mi? Bak. Ama neden? Neden öyle yapıyor? Hı? Ama annesi nereye gitmiş peki? O bebeğin annesi nereye gitmiş? Hı? Motor binecek misin sen? Hı? Motor binecek misin? He, motor bineceksin ha? Tamam. Giyelim ayakkabılarında. Burada otur tamam mı? Bekle beni. Buradan tut. Tamam burada dur. Bekle.
Birden lamba lamba. Ha, hadi.
Tamam ben de bineceğim. Sen nereye gideceksin şimdi motorla? Nereye gideceksin? Şu emziğini verir misin bana? Nereye gideceksin motorla? Düşün, düşün, düşün bakalım bir kere nereye gideceksin? Hmm, nereye gideceksin? Nereye bakkala? Bakkala gideceksin ha. Ne yapacaksın orada? Oyun mu oynayacaksın? Orada oyun oynanmaz ki. Mama mı alacaksın?
Mama.
Bak, hava bak. Hava gördün mü? Yatıyor bak orada. Bak, mamasını bekliyor değil mi? Mamasını bekliyor, acıkınca yiyecek.
Mama.
Evet.
Ay.
Ne yap? Ne yap? Hadi buraya tut. Ne yap? Ya. Nereye gidiyoruz? Annene bay bay yap.
Bay bay.
Öpücük at. <laughs> Emziğini bana ver, öyle öpücük at annene.
Görüşürüz.
Öpücük at bakalım. Bay bay yap.
Görüşürüz.